Birkaç gün önce kurakasis adlı bir Twitter kullanıcısı şöyle bir tweet attı. Bunun üzerine bütün haber sayfaları 2K Games'in EA Sports'un kaybettiği FIFA lisansını satın aldığı haberini girdi. Bu tweetin haberleşme nedenlerinin başında Kurakasis'in Sonic X Shadow Generations ve Metro Awakening VR hakkındaki haberlerin doğru çıkması geliyor. E zaten yıllardır birçok forumda neden 2K Games'in bir futbol oyunu yapmadığı konuşuluyordu. Çünkü Konami PES serisiyle EA Sports'la olan savaşını kaybetmiş olmasına karşın 2K Games NBA Live serisini tedavülden kaldırdı abi. Yok etti yani. Bundan ötürü 2K Games'in EA Sports'la Konami'den çok daha iyi bir rakip olacağı aşikardı. Peki diyelim böyle bir şey yaşandı. Biz oyuncular olarak bundan nasıl etkileniriz? EA Sports'un FIFA veya yeni adıyla FC serisi rezalet demeyeceğim ama oldukça vasat bir kariyer modu sunuyor. Ve bence bu sadece benim düşüncem değil. Hepimizin düşüncesi bu yönde bence. Ben bunu her yerde görüyorum. Ha, kendi adıma konuşacak olursam. Çocukken PES veya FIFA fark etmez. Kariyer modları sanki kendim futbolcuymuşum veya kulüp sahibiymişim gibi empati kurarak oynuyordum. Çünkü hayal gücüm 30'una merdiven dayamış şu anki Anıl'a nazaran çok daha genişti. Yaşım büyüdükçe bana hayal kurdurma işini zihnimden aldım, oyunlara devrettim. 30'una merdiven dayamış Anıl olarak ancak ve ancak bir oyun bana empati kurabileceğim kadar büyük bir alan verirse kendimi karakterin yerine koyup kendimi oyuna daha fazla kaptırabiliyorum. Yani mesela filmler bunu mükemmel yapıyor. Yani çoğu zaman mesela şunu yaşıyorum. Beynimi kapatmış filmi izliyorum abi. Filme odaklanmışım. Kötü bir olay mı oluyor? Bir fark ediyorum ki yüzüm sertleşmiş böyle. Kaşlarımı çatmışım. Ama iyi bir olay mı oluyor? Yani bir bakıyorum gülüyorum böyle. İzlediğim çoğu filmde veya dizide bu olayı yaşıyorum mesela. FIFA serisinde mesela bu olmuyor. Ama NBA 2K serisine baktığımda aynı şeyi yaşadığımı fark ediyorum. Çünkü NBA 2K kariyer modunda karakterin sadece nasıl basketbol oynadığına göre şekillenmiyor durum. Yeri geliyor röportajda ne söyleyeceğimi düşünüyorum mesela. Yeri geliyor talk show'da verdiğim demeçlere dikkat ediyorum. Antrenmanlar yapıyorum ve yaptığım her şey bana yolsu elektrik olarak geri dönüyor. Olumlu veya olumsuz. Adidas'ta mı, Nike'da mı yoksa Jordan'la mı sponsorluk anlaşması imzalayacağımı dahi seçebiliyorum. Karakterimle sokakta dolanıyorum. Bir maça denk geliyorum ve online olarak dahil olabiliyorum ona. Çark çevirmeli günlük ödüller kazanıyorum falan, uzar gider liste. Ya NBA 2K23 oynarken bir yerde kaykay yarışı görevi yaptım ya. Ötesi var mı abi? Bu bayağı bir RPG deneyimi. Yani anlayacağınız NBA 2K serisi kariyer modunun etrafında şekilleniyor. Ha, dilerseniz Ultimate Team gibi bir modu da mevcut. Fakat FIFA'nın kariyer modu o kadar boş ki Ultimate Team'den ötürü FIFA alanların sayısı kariyer modundan ötürü FIFA alanların sayısını katlar yani, o derece. Kat be kat katlar hatta. Herkes Ultimate Team'den ötürü FIFA alıyor. Şu ana kadar farkları sıralarken NBA 2K serisinin artılarına odaklandım. E şikayetim yok mu? Hangi oyun kusursuz ki? Biraz da şikayetlerimden bahsedeyim. Her ne kadar kariyer modu RPG öğeleri bulundursa da NBA 2K'da sonraki maça geçmek tam bir eziyet. Oyun bir hikaye anlatmaya, oyuncunun zihnini oyunda tutmaya o kadar odaklanıyor ki yeri geliyor bir maç yapıyorsunuz diyelim. O maçtan sonra bir saat boyunca şuraya git şununla konuş, şuraya git şununla bir müzik bestesi yap görevleriyle uğraşırken buluyorsunuz kendinizi. E sonraki maça geçince haliyle lan bu bir basketbol oyunuydu ha, doğru ya gibi bir afallama yaşayabiliyorsunuz. Ben yaşadım. Artı olarak VC dediğimiz bir para birimi var yani. FIFA'daki coinlerle aynı. Abi tamam, oyun kariyer modunun etrafında şekilleniyor. Ama kariyer modunda niye pay to win var abi? Ben bunu diyelim offline olarak oynamak istiyorum. Bana niye seçenek sunmuyorsun oyun? Kariyer modunda oyuncumu geliştirmek için ben niye para harcamak zorundayım ya? Böyle bir şey var mı abi? Yani oyunun kariyer modunun etrafında gelişmesinin böyle bir dezavantajı da var. Yani microtransaction'larda çığır açmış oyun. Sakin sakin chill bir şekilde kariyer modu oynayamıyorsunuz abi. Onu geçin. Çünkü 2K Sports orada bile bizim üzerimizden para kazanmaya çalışıyor. Hani FIFA'da Ultimate Team'de coin olayı var ya. Ama nedir? O coinler hem takımı güçlendiriyor. Bir oyuncu değil de takımı güçlendiriyor. Hem de zaten online olan bir modda kullanılıyor. Yani benim chill olarak takılacağım, sakin sakin takılacağım bir modda kullanılmıyor o coinler. Tabi bu saydıklarım sadece oyunun içeriğine dair can sıkıcı detaylar. Bunlar haricinde çok daha temelde bir sorunu var NBA 2K serisinin. Yeni nesil konsollar çıkalı neredeyse 4 yıl geçti. Buna rağmen PC tarafında hala Next Gen'e geçmediler. Abi dalga geçer gibi PC tarafında hala PlayStation 4 oyunu oynatıyorlar ve bu oyunu tam fiyattan satıyorlar ya. EA Sports mesela PC tarafında yeni nesle FIFA 23'te geçmişti. İşte rekabet olayı burada devreye giriyor. NBA 2K serisinin piyasaya eline almaya başladığı ilk zamanları ele alalım. Bu zaman dilimi sanıyorum ki NBA 2K9'da başlamıştır. Çünkü onun öncesinde köpek gibi NBA Live 2008 oynadığımı hatırlıyorum. Fakat NBA Live serisinde oynadığım son oyun olabilir 2008. Daha sonra NBA 2K9'un piyasaya ambargo koyduğunu hatırlıyorum. Bu ezilmenin ardından EA Sports NBA Live serisinin adını 2010 yılında NBA Elite 11 olarak değiştirdi. Bu olunca insanlar değişikliğe inanmadı. Sadece isim değişmişti çünkü. Oyunun kendisinde bir değişiklik olduğuna inanmadıkları için bu isim değiştirme olayı da bir işe yaramayınca sonraki 2 sene NBA oyunu yapmadı EA Sports.
Man, it's just crazy, man. These controls is fucked up, man. I don't see how this is user friendly. Guys talking about, oh man, you suck, man. You just gotta practice, man. The controls is all right, man, but the animations are not finished. Look at Cornette. Look how fast he shot the ball. Look how he's running down the
NBA Live 14'ten sonra 16'ya kadar devam etti. Sonraki sene yine oyun yapmadı ve NBA Live adında bir mobil oyun piyasaya sürdü. Konsol ve PC tarafında NBA Live 18 ve 19 çıkarttıktan sonra NBA Live serisini tamamen rafa kaldırdı. Yani EA Sports'un Konami'ye yaptığını 2K Games EA Sports'a yaptı. Ha tabii bu düşüşün nedenlerinden biri NBA Live serisinin konsol exclusive olmasıydı. Yani PC oyuncular için NBA Live 2008'den beri NBA 2K'dan başka seçenek yoktu zaten. EA Sports'un PC oyuncularını es geçmesinin yanında NBA 2K serisi çok daha iyi grafiklere ek olarak çok daha iyi ve simülasyona yakın bir oynanış sunuyordu. Satışları da bu saydığım sebeplerden ötürü NBA 2K serisi karşısında yere çakıldı. Ve sonuç olarak 2K Sports piyasayı ele geçirdi ve tekel haline geldi. Ve 2024 yılında PC'ye Next Gen getirmeyecek kadar ve çıkardıkları her oyunda bütün oyuncular şikayet etmesine rağmen sokakta gezme simülasyonunu düzeltmeyecek kadar umursamaz bir şirkete dönüştüler. Ancak bu şirketin bir rakip mevcutken neden iyi işler çıkarabileceğini bildiğim için ve oluşacak olan rekabet EA Sports'u da daha iyi işler yapmaya zorlayacağı için 2K Sports'un FIFA lisansını almasını ve sağlam bir futbol oyunu yapmasını canı gönülden istiyorum abi. Yalnız bir sıkıntı var ki Kurakasis daha sonra attığı tweetle FIFA 2K değil de Lego 2K Gol'den bahsettiğini söyledi. Fakat ben yine de 2K Sports'un bir futbol oyunu yapacağını düşünenlerdenim. Çünkü bu bir şirket. Her videomda bundan bahsediyorum. Bu bir şirket. Bu şirket kar etmek istiyor ve şu an herkes FC 24'ten şikayet ediyor. Eski adıyla FIFA'nın, şimdiki adıyla FC'nin tekel olmasından herkes şikayetçi. Ve biz tüketiciyiz abi. Bizi şirketlerin mali durumu falan ilgilendirmez. Biz oyunumuza bakarız. O yüzden umuyorum 2K Sports bu işe bir el atar. Ha bu arada bana destek olmak isterseniz eğer videomu beğendiyseniz alttan beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın efendim. Görüşmek üzere.